Zıtlık. Şu an tamamen eridim mi güneşin sımsıcak ışığında? Aslında çok üşüyorum. Bilmiyorum nasıl bir hal bu. Bir sıcak, bir soğuk. Niye yabancıyım bu kadar bu dünyaya? İçim içime hasret. Gördüklerim çoğunlukla göremediklerim midir? Anlayamıyorum. Hiç anlayamıyorum. Bir üşüyorum, bir de kavruluyorum. Ta oturduğum yerde. Şu an. Şu anı sonsuz yaşamak isterdim. Etrafımdakilerini bir hiçe sayar, bir de öyle delicesine kafaya takmak isterim. Neyim ben? Böyle iki zıt bir şey gibi. Bir gülen, bir de ağlayan. Yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum acıları delicesine derken ve sonra vazgeçiyorum birden. Acıları öyle kendimden uzaklaştırmak istiyorum ki hatta dünyadan başka bir gezegene fırlatmak gibi. Neyim ben böyle? Biraz üzgünüm. Şimdi biraz mutluyum. Galiba çözemediğim bir zıtlık içinde yaşıyorum. Ben kimim böyle? Kim?